O Cemal'le Hanife, Macir Fatma, o Hanife, İnönü Fatma, erik çalmaya geldik buraya. Şu kadar erikler de aşağı vurma. O dedi ben korkuyorum, o dedi ben korkuyorum. Bir cesur Hanife çıktı içimizden. Ay gebermeyesi ceviz. Yakma yavrum. Biz de burada samanlığın altına taşların üstüne oturuyoruz. Hanife'yi yolladık erik çırpma. Hanife oraya çıkınca dayanamıyoruz. Biz de indik, biz de aşağı diyoruz. Hanife şunu da bana koparıver, şöyle yapma. Evde duyuyor bizim sesimiz. Bir tane süven ama böyle. Uykuya yatıp duruyormuş adam sığır gütmekten gelip de. Ha. O avuldan çivi, o paçası avula takılan, o yırtılan Hanife çürümüş. Cırtmaya varmış. Bok çıkmış. Geldi bu Esaman'ın yanına oturdu. Akıl kesat işte. Bilmem dedi, don istedim dedi. Çüv verince dedi. İsterse pislesin o ellerine bize erik versin.
Yediniz mi o erikleri? Yediniz mi o erikleri? E, pis onun elleri ya.
Göreceğiz mi? Kız kızım şuralardan çorak geçme dedi.
Kız daha demin verdim ya.
Ne? Nereye soktu?
Bilmem.